Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Burada şöyle, takımlar sizsin öyle. Kıyatmış ablam bana da söyle. Reggaeton rap kopyalara yaptım hepsini. Sizden vurdu tuzak. Daha kaz gel. Narin, narin, Seccadeye gel benim narin. Bir pansiyonda
Al. Al telefonu.
İki telefon cebimde. Dik mi çekiyorsun?
Yan çek.
Yan mı çekelim?
La oğlum aşağı gitsene abi.
Aleykümselam. Biz yine geldik lan buraya.
Abi yolun ortasına
Koy abi böyle.
Dur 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 geldik lan. Geldik lan. Durmuyor musun?
Ben gideceğim. Geri nasıl döneceğim? Döneriz ya.
Niye ettin? Yolun durdu mu yolu? Adam geçer buradan.
Niye öyle söyledin?
Lan oraya koyarsın.
Ya bir şey olmaz acele. Bu saatte kim geçecek?
Pat pat geri geç.
Kim?
Ben çorap giymeyi unutmuşum.
Ben çorap giydim.
Geldi mi?
Oğlum bir şey geliyor yukarıda. Oğlum bu ışık yanıyormuş lan.
Önceki bölümü bilenler bilir de. Bir şey olur mu ya?
Orası burası mıydı?
Orası burasıydı kanka.
Sen getireceğin yer neresiydi?
Biz başka yere gidecektik de işte. Celil
Bunlara bırakıyor.
Oğlum benim telefonum doldu mu?
doldu kanka.
Versene.
Bir şey olur mu ya?
Atayım ben sana. Oğlum içeri.
Hakikaten oğlum.
O değil de biraz kalabalık olmuşuz lan.
Arkadaşlar bu yüzünden ee, geldim buraya. Ee, yarın fındık var. Saat beşte kalkıyorum. Yani Ahmet'in zoruyla şey kendi isteğimle geldim.
Yapmadık temiz. Hı. Güzel.
Evet, evet. Ay böyle.
Bak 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 o videodaki yerler burası Ahmet.
Hangisi oğlum, ben ne atladım onu?
Sen izlemedin mi o videoyu?
YouTube'da gördüm. Fındıktaydım o zaman.
He.
Bir yarısını izledim. üç dakikasını izledim.
Sen gece gidecek misin bu gece?
Ha.
Ne giriyorsun ki?
Yarın fındık var.
Abi başlayacağım fındığını şurada yatardık Ahmet.
Saat on iki, on bir buçuk gibi yola çıkarım ben.
on bir buçuk gibi yola çıkarım.
Annem bana on dedi, on bir buçuk gibi çıkacak.
Az dur.
Ne oldu biliyor musun? İzin vermiyor. Sonra babamı aradım. Baba dedim zaten işe gidiyorum. Bir pazar günüm var dedim. Gideceğim ben dedim.
He sen yarın çalışmıyorsun.
Çalışmıyorum.
Ama evlatlıktan reddetmiş.
Yarın pazar
gitmesen de olur.
Neyse.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Sonra babam dedi ki anan sözünden çıkma dedi. Ben karışmıyorum dedi. Sonra dedim babam izin verdi dedim. Kim için daha evine gideceğim dedi. Kimle mi?
Ahmet değil mi?
Yo Emin'le dedi.
Oğlum her şeyde beni atıyor.
Oğlum her şeyde beni atıyor.
Yalnız bunlar izin alıp da gitti de ben evden kavgalı çıkıp gittim.
Bu mal abisi, bu abisine yumruk atmış sözde.
Ve dedim ki
Abisi de bunu dövmüş mü bir şey yapmış. <laughs> Kaçmış evden. Dükkanda sabahtan beri.
Hüseyin sen
evden kaçtım. Kalacak yer arıyorum.
Daha zayıftım.
Bir boyun uzamış.
Yandım yandım.
Oğlum kaç tane kola aldın?
Şeyi de yapalım, sucukları yiyelim mi? Ya da gece acıkırsak gerek.
Kol aldınız mı lan? Kol aldınız mı?
Oğlum şuradakileri dolaba koyalım.
İçeri bak, kutunun içindeydi kutunun.
Bu ne?
İçeri bak lan Celil.
Ha bu değil, tam kutu vardı. Ben onun içine koydum. Sarı koluyu.
Benim herif bir dolap biftek, kaymaklı ekmek. Oğlum iki tane kola yeter mi ya sekiz kişiye? Ben size dedim işte.
Celil.
Ne la?
Fantayı dolaba koy.
Fanta yok ki oğlum.
Ne var?
Oğlum pat pat da o pat pat da gidin getirin.
Oğlum şu ekmeği niye dolaba koydunuz? Siz mal mısınız?
Abi bu.
Sıcak ekmeği dolaba
Bu ya ha. Oğlum pat patta gidip alıp gelin lan. Oğlum beni niye çekiyorsun oğlum sen? Çöp bu çöp. Noodle'larımız burada bak bunları çek.
Oy kaç tane var burada?
altı tane. dokuz su bardağı su.
Kaç kişiyiz biz? sekiz mi? dokuz mu?
sekiz.
sekiz kişiyiz.
sekiz kişiye.
Hemen çayı koymuşsunuz. Gerçi çay değil o değil mi?
Su.
Nadıl için.
Evet.
Şey diyeceğim. Sucuğu gece acıkırsak mı yerik?
Sabah sabah mı yiyecektik? Oğlum siz bayağı sucuk almışsınız lan.
Saat on birde yiyelim.
Mahmut kesin çaldı onu.
Dildo sucuk. Çalmışlar.
Sucuğu Mahmut para verdi mi?
Verdi.
Para istiyor.
Bak vermiş değil mi? Duydunuz değil mi?
Sucuğu çalmamışlar.
Nasıl almış?
Çalmamış.
Cebine mi?
K P S S D F T.
Şu masayı...
Oğlum bak temizlen lan şuraları.
Oğlum yere süpürün şunları.
Ama yardım edin lan.
Yardım edin lan adama. Oğlum yardım edin lan şu.
Abi yardım edin lan.
Oğlum.
Abi tut.
Harbi lan tut lan.
Tutun lan. Tut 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 tut.
Ama dökme dökme koltuğa.
Hiç kimse görmeden. Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Kimse görmeden. Kimse görmeden. He. Uyanık. Kimse görmeden. Allah muhafaza aman.
Kamaran
Ayla mayla geçiyor.
Nasıl çıktın evden? Nasıl izin aldın? Nasıl çıktı?
Dedim ben korona gideceğim dedim. E baktım ciddi.
Ciddi bela lan.
He bela lanmış ya. Ama siz de gideceksiniz ya.
Neyse bu burada dursun. Şimdi şunu ortadan ikiye keselim. Yarısını sen kes, yarısını ben
Çekiyorum kanka. Hmm.
Hı hı.
Gitti kadına verdi haram sözü. Evet Mahmut. Hiç yakışmıyor.
Terbiyesiz adam.
Bunları ne güzel bir doğruyorsunuz yere yere.
Atıyor.
Gel.
Şunu da.
Az yağı kızdırsaydın.
Odan mı var? Ah
Ya kızdırıyorum zaten.
Sucuklu yumurtanın alasını yiyeceğiz kardeşim.
İşte bak. Oğlum şurayı çek. Yakından.
Oğlum fırlat bana.
Oğlum yavaş.
He yavaş at.
Oğlum olmadı lan istediğim gibi.
Biraz daha kızsaydı keşke.
Oğlum bayağı kızdırmıştık aslında. Şuna koyalım. Oğlum bu bayağı çok lan. Ama bize yetmez.
Hüseyin tekler bunu.
Heh, şimdi şunu ver.
Az yumurtayı çeksen abi. Oğlum sadece sucuk yiyeceğiz lan, şuna baksana bir.
Oğlum et et.
Oy şunun güzelliğine bak.
Oğlum şunu açacak doğru. Hı. Video kapağı.
Video kapağı dur dur dur.
Video kapağı diyorum ya oğlum, sen anlamıyorsun.
Kaç?
Eli şuradan.
Tamam çektim.
Oğlum komple beni koyma ama aralardan komple düzgünce dalalım. İnsan gibi yiyin.
Çatallar nerede?
Çatal yok, eline. Elimine.
Doldur lan.
Al doldur.
Eliminen dayı el.
Elimine.
Yumurta da tadı aldım ama.
Beyler yavaş yiyin lan yavaş. Acele etme.
Hakikaten yavaş.
Şimdi sen
Aha gidiyor.
İstersen bize kal.
Sabah nasıl gideceğim abi?
Açıyorum.
Aç. Bence açma, gidecek gel. Ne gidecek oğlum, o kadar değil ama Oğlum yeriz lan.
Oğlum yavaş yiyin lan.
Oğlum keşke diğerini açsaydın ya. Diğer daha iyi.
İkisini de açacağım.
Oraya oraya bana çıkartırım.
Oğlum bunun içi niye az lan?
Oğlum şurayı silseydik elini.
otuz dört lira verdim. Hemen dalmayın. Ötekini de
otuz dört lira mı verdi?
He.
Ama ben şimdi senle mi gitmem lazım o zaman?
Dur oğlum bir ya.
Yapma diyorum bu yapıyor.
Şu kolayı şuradan alın. Amına koyayım.
Yarın pasta işi yaparsak. Satalım yarın.
Pazartesi gidelim Fatih'e.
Abi bu cipsleri kim aldı?
Ben.
Senin zevkin yok mu lan? Bu ne? Var cipsi.
Ya sen de ne kadar iki ya.
Niye çekiyorsun lan?
on kişi ekipten üç kişi kaldık.
Hayatın gerçek kaliteleri bunlar.
Olur mu diye düşündüm bir. Ben de götürüyorum elimde. Ne olacak ya?
Oğlum mecbur götüreceksin.
Gel götür eve yersin ya. Bak üst oğlum bayağı var lan.
Oğlum ben... Hayır, evde nasıl götüreceğim ta yol ağzına kadar? Ben nasıl çıkartacağım o ekmekleri?
Bir de Yahya'ya borçlandık abi bu ekmekler yüzünden.
Mal aldırıyor ama bir liste yapmışım çocuğa.
Oğlum düzgün yemediyse
<laughs> Üstten aşağı. Ben olsam hiçbirini almadan gelirdim var ya.
onu alacağız parayla bir sucuk daha alsalardı.
Hiçbirini almadan gelirdim.
Oğlum öyle olacağını bilsem onu alacakları paraya bir sucuk daha alsalar daha iyiydi. En azından gece aç kalmazdı. <laughs>
Ha ya bu kadar ekmeği alacağına iki sucuk alıyor lan.
Oğlum ekmek poşetini alalım. Yolda gördüğümüz köpeğe yarım ekmek atalım gelelim.
Yok oğlum ya. Yiyeceğiz kadar böyle.
E ne yapacağız ya? Bırakacak mı?
İki parça ekmek bölüsü.
Evde kalmasın. Evde küf kokar bu.
Ha.
Aa ben bunu yerim gide gide.
Am mı? Oğlum ekmek ne kadar yumuşak lan.
Hani oğlum köpeği?
Bak bak. Oğlum niye su koyuyorsun? Koyma koyma koyma. Oğlum koyma lan.
Oğlum koyma yemez lan.
Niye koydun ki? Şu kartonun üstüne koy. Ya. Niye ıslattın ki sen şimdi onu?
Mal yumuşasın. Sen ne biliyorsun?
Sen ne biliyorsun Celil?
Lan oğlum ekmek burada burada nereye gidiyorsun? Oo! Ekmeği götürüyor oğlum. Baksana ağza. <laughs>
Gelir gelir.
Buraya kedi medi de geliyor la.
Tamam.
La eve götürme la, bir daha var, gel gel. Bak bak. Dereye gidiyorsun dereye.
Yok oğlum.
Baksana şu ağaç bile yandı. Çam ağacı. Oğlum ha bu çam ağacı yansa sönmez bu. Çam. Şu yaprak.
Kim yaptı bu evi?
He?
Kim yaptı?
Bilmiyorum ki.
Evi kim yaptı?
Bilmiyorum abi, kendisi yanmıştır. Kimse kalmıyor ki mahallede.
Lan ev nasıl kendi kendine yanıyor?
Kendi kendi oğlum.
Bilmiyorum ya biri yaktı ya da elektrikten mi yani bilmiyorum.
He elektrik de olabilir. Aa buradan yani kısa yollar yok mu?
Nerede orası çok şeydi. Aslı.
Tuttuk desene sen.
Şu evin camını da görmüşler. Yo.
Kimse görmeden.
Bak bak şuna bir bak şuna bir bak.
Akşam bütün sucuğu yediniz. Sabah yemeğe bir şey kalmadı. Ekmek izliyor ya.
Ne?
Harbi diyorum. Börten yiyoruz yollarda.
Sabah kahvaltımız çok kaliteli.
Aynen. Börtten ekmek.
Restoranda bulamazsın.
Kesin.
Harbi bulamazsın.
Börtten ekmeği buluruz da.
Bulamayız.
Doğru söylüyorsunuz.
Haydi.
Ekmek ye. Kimse görmeden.
Amına.
Oğlum ben sıcaklamaya başladım.
Tutacağım.
Giyersin bu sıcak montu.
Ya ne mal herifim ya. Oğlum burada ne ağaç var lan Elif?
Aa. Oradan iyi oğlum.
O tebe mi yapıyordunuz bu ağaçtan? Ne yapıyorduk?
Ha onu ama.
Evet.
Onları dereden getirdik.
Bir de duruyor orada çürümüş ama.
Traktörle.
Ne zahmetler.
Ne zaman oğlum traktörün gözüne bağlıyorsun çekiyorsun.
Aha oradan da yol varmış.
He.
Sen küçüktün burada geçmişti lan.
Hmm. Oğlum dört başına hep burada geç.
Berat evi.
Sizin, sizin WhatsApp grubu vardı ya.
Hı.
Oraya at.
Özel Berat'a ya. Oğlum bu çeşme niye temizlemeye gelmiyor?
Gel şuraları anlat lan, Göbekli Tepe gibi şurası.
Peki şu ne?
<laughs> Berat. Normalde soframış olan.
Berat sağ buraya ekmek bıraktık. Yersin.
<laughs> Pazardan almaya gerek yok.
<laughs> O göze bak. <laughs> Adam uyanamamışlar. <laughs> Kendini çevirsene. <laughs>
Şu montu yırtarız ya.
Abi siz sabah kalkmışsınız.
Ya. Gözlere bak, adam uyanamamış oğlum.
Oğlum yüzünü yıka lan.
Azıcık yıkacağım bekle.
Biz böyle gidersek var ya bir iki saat üç saat sonra gideriz.
Ah. Oğlum işte o yüzden gitmemiz lazım. Hadi kapat şu videoyu, hadi gidelim ya. Ne diyor oğlum?
Oğlum aşağı düşerler.
Ne diyor oğlum bu?
Şu taraftakini de çek.
Bunu kim tasarladı bunu?
Ne bileyim.
Aman Allah'ım.
Oğlum çok iyi.
Şuradan çek.
Eridim lan.
Gel gel buradan çek.
Oradan çek, buradan.
Oraya otursan.
Kameracı yanlış yeri çekiyorsun, burayı çek.
Gel gel gel.
Ne yapıyor? Çıldırmış ya. Bilmiyor ki bunun YouTube'da olacağını.
Kim?
Videonun.
Hüseyin mi?
Senin
Oğlum bu silahı yerlere koymasın.
sansürleriz her şeyi. <laughs>
Hayır. Sen göstersene elinle ya. Aş kulağım.
Bu dağlar üstüme üstüme gelecek bak.
Gelin nereye geldik?
Evet.
Pazara geldik.
Şunu giyeyim bari lan. Oğlum abi bunu bırakayım mı laf atmasa?
Geç bırak da gel.
Öyle oluyor mu?
He.
Ben yolcu yap yiyelim. <laughs> Ben akşam günü aşağıdaydım.
He. Ha bunlarla birlikteydik ya.
Bak beni rahatsız et ya sonra karışmam bak.
Rahatsız mı ediyor?
Ses vermeden gelme. <laughs> Sesini çıkardın öyle gelin. <laughs> Tamam.
Tamam. He şimdi oraya ne yazdın?
Hüseyin'e bindik baba.
Oğlum bunu da mı atacaksın? Yok hayır.
Abi şeye diyor lan.
Hüseyin götürüyor bizi.
Hüseyin götürüyor bizi.
Çek. Aynadan niye bakmıyorsun?